Zamanlarda özellikle şunu çok sık duyar oldum. Bırakın mülakata girmeyi, o kadar korkuyorum ki iş başvurusu dahi yapamaz oldum. Bunun akabinde hemen şöyle bir şey geliyor. İşte ekonomik koşullar, piyasa şartları, küçülmeler, işten çıkartmalar, fabrikaların kapanması, şirketlerin kapanması. Sonra ben de şunu diyorum. Sen kendine ne kadar güveniyorsun? Yani sen yetkinliğine ne kadar güveniyorsun? Bunu sorduğumda da işte şey oluyor böyle, ne diyorsun, anlatıyorum ya sana işte piyasa şartları kötü, işverenler falan. Tamam ama bugün birileri işe girdi. Yarın da birileri işe girecek. Dolayısıyla bu işe girenlerin senden bir farkı var. Azim mi? İstek mi? Hırs mı? Yetkinlik mi? Bir şey var. İşte öncelikle bu farkı bulman gerekecek. Birileri yapıyorsa senin de yapabiliyor olman gerekir. Ya bahanelere sığınmak bence en kolayı bu aşamada. Çünkü aylarca uğraşıp, defalarca başvuru yapıp reddedilip hala ısrarla çalışmalarına devam eden, bir yerde de bir şey var deyip de pes etmeyen insanlar da tanıdım. Eğitim almaya devam ediyorlar, danışmanlık almaya devam ediyorlar. Saatlerce mülakat yapıyorlar ayna karşısında. Ve bu insanlar emin olun belki de 41. kez girdikleri işi alıyorlar. Çünkü ufacık bir değişkenlikle ne yapmaları gerektiğinin farkına varıp oradan parlıyorlar. Dolayısıyla burada siz belki de gerçekten yaptığınızı zannediyorsunuz ama yanlış da yapıyor olabilirsiniz. Şimdi bazı adaylardan da şunu duyuyorum çünkü. İşte ben CV'mi hazırladım, işte ön yazımı yazdım, mülakata hazırlandım, işte aramıyorlar, dönmüyorlar. Tamam ama ben de şunu diyorum. Doğru yaptığınızı zannedip araştırmadan, öğrenmeden de bir şeyler yapıyorsunuz. Şimdi mülakata giriyoruz, CV'ye bakıyoruz, CV boş. LinkedIn'e bakıyorsunuz, görünürlük yok. Mülakata giriyoruz, potansiyel yok. Şimdi bu durumda da işe alamıyor olmanız zaten çok normal. Dolayısıyla burada biz öncelikli olarak kendimizden emin olacağız. Doğru yaptığımızdan. Eğer hedefe ulaşmak istiyorsak önce bizlik bir konunun burada kalmamış olması gerekiyor. Sonrası mı? Belki bir gün sonra, belki bir ay sonra ama eninde sonunda. Bu kadar çabalayıp da gerçekten işe giremeyen hiç kimseyi görmedim ben. Ama öncelikli olarak bence halletmemiz gereken burada, bu video özelinde şu olacak. Bizim bu işsizlik psikolojisinden acilen kurtulmamız gerekiyor.